Yüzüncü yılda yüz akıyla tarihi Maraş Kalemiz açılıyor. Açılıyor. üç bin yıllık geçmişiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapan, kahramanlık destanımızın izlerini bugünlere taşıyan ve gelecek nesillere rehber olan tarihi Maraş Kalesi açılıyor. Açılıyor. Büyükşehir Belediyesi olarak tarihi dokuya uygun restorasyon çalışmalarının ardından hizmete açılacak olan tarihi Maraş Kalesi'nde yüz yıl sonra Cuma namazı kılınacak. Kahraman ecdadımız Rıdvan Hoca'nın hürriyeti olmayan bir milletin cuma namazı kılması caiz değildir hitabıyla kaledeki Fransız bayrağını indirip şanlı bayrağımızı göndere çekerek gölgesinde cuma namazı eda etmişlerdi. beş Haziran iki bin yirmi tarihinde açılacak olan tarihi Maraş Kalemi'zde yüz yıl sonra aynı ruhla içinde bulunduğumuz pandemi süreci sebebiyle sosyal mesafe kurallarına riayet edilerek cuma namazı kılınacak. Tüm hemşerilerimizi bu anlamlı günde tarihi Maraş Kalemi'zin açılışına davet ediyoruz. Hayırlı olsun Kahramanmaraş. Hayırlı olsun Kahramanmaraş.